Selam kanka.
Selam kanka.
Hangi mallığı yapsak? Bence gece uyumayalım. Kanka niye dövüyorsun? En son denediğinizde on birde yattım. Kimse kimseyi dövemez. Sanalda dalarım, defol git.
Sökül paralar. Aynı zamanda geldik galiba.
Ulan senin ben, gel buraya. Ulan acaba neden ben? Tamam kanka, imanlı kılığında dedemi kazıklayalım. Olur kanka, hazırım bile. İşe başlayalım. Ee kanka ne yapıyorsun? Mallıktan nasıl kurtulurum onu araştırıyorum. Paralarını ver. Lan ne oluyor, Hulk'a dönüştü adam.
Abi tamam. Biliyorum sesim D E A T Ö.
Aynı günde iki kez. Kanka piyano çalmayı öğrendim. Göstersene kanka. Bak kanka. Kanka espri yapayım mı? Adam varmış ölmüş. Hahu hahu.
Sökül paralar N K I E denk gelme I Z.
Ulan senin ben yine mi senden?
Kimse kimseyi soramaz.
Defol.
Ben varım diyorum.
Sizi de döverim, gidin. Görüşürüz arkadaşlar.